Toplantıda da söylediğim gibi. Bin Yapı Holding'le işbirliği yapmaktan memnuniyet duyacağız Onur Bey.
Ortaklığımıza içelim o zaman.
Şerefe.
Afiyet olsun.
Ortaklığımıza. Mezunlar Derneği'nin yemeği var gelecek ay. Geleceksin değil mi?
Ben derneğe üye değilim ki.
Hemen üye yapalım seni.
Taner ben çok yoğunum. Dernekle falan hiç uğraşamam.
Uğraşacak bir şey yok ki. Yönetim kuruluna gir demiyorum.
Biz yavaş yavaş kalkalım mı?
Olur.
Nereye, daha yemeğiniz bitmedi.
Kaan'a erken geleceğiz diye söz verdik. Bekler bizi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi çalışmalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yavrum çok küçüksünüz daha. Size anlatması çok zor ama...
Değiliz babaanne, kocaman olduk artık. Her şeyi biliyoruz.
Neyi biliyorsunuz?
Babam Ahu ile evlenmek zorunda değil mi? Babam öyle bir şey yaptı ki Ahu ile evlenmezse rezil oluruz. İstemiyorum, hayır. Ahu ile evlenmesini istemiyorum.
Evlenmesin de dedenizin yine yüreğine mi indirsin Burcu? Babanız yaptı bir hata. Ama evlenmezse insan içine çıkamayız kızım.
Annemi istiyorum babaanne. Anne.
Ay yapmayın ne olur. Dedenizi düşünün, yapmayın.
Bütün gece surat astın. Madem biz yemeğin tadını çıkaramayacaktık, niye gittik?
Şehrazat lütfen, başım ağrıyor.
Ne zaman başladı başının ağrısı? Taner'le eski arkadaş olduğumuzu anladığın zaman mı? Sen benim farkında olmadın mı zannediyorsun?
Ne alakası var?
Onur, ben seni iyi tanıyorum. Taner'le eski arkadaş olduğumuzu öğrendiğin zaman bir anda bozuldun.
Hayır, eski arkadaşınla bu kadar samimi olmana bozuldum.
Samimiydik çünkü biz Taner'le 3 sene aynı kampüste okuduk.
Aynı kampüste okumuş olmanız 15 dakika birbirinize sarılmanızı mı gerektiriyor?
Ne? İnanamıyorum.
Kızların bu babayla hali ne olacak Burhan Bey? Nasıl büyüyecek bunlar?
Allah seni başımızdan eksik etmesin Nadide Hanım. Sana bir şey olursa bil ki ben çok durmam senin ardından.
Öyle konuşma Burhan Bey.
Güvenmiyorsun. Sen bana hala güvenmiyorsun.
Güvenmemekle bir ilgisi yok. Sana kaç kere söyleyeceğim bunu.
Neyle ilgisi var peki Onur? Ha? Ne yapayım ben Onur? Eski arkadaşlarımı gördüğüm zaman tanımazlıktan mı geleyim?
Konuyu saptırma. Ben sana böyle bir şey söyledim mi?
Sen ne istiyorsun benden?
Eski arkadaşlarını gördüğün zaman biraz daha mesafeli olabilirsin mesela.
Ben nasıl davranacağım bilmiyorum yani, öyle mi? Hafif davranıyorum.
Saçmalama, ben sana hafif davranıyorsun dedim mi?
Öyle ama ben eğer nerede duracağımı bilmiyorsam...
Sen artık Evliyaoğlu değilsin. Sen Şehrazat Aksal'sın. Benim karımsın yani.
Bana senin malınmışım gibi konuşma Onur. Ben Şehrazat'ım. Benim karakterim de soyadıma göre değişmiyor.
Ben kıskanç bir adamım Şehrazat. Kıskancım. Senin bir adama sarıldığını gördüğüm zaman delirecek gibi oluyorum.
Hiç değişmeyeceksin yani, öyle mi?
Hayır, değişmeyeceğim.
Onur, hastalık bu. Senin bu kıskançlığın aramızdaki güzel şeyleri yok ettiğini görmüyor musun?
Senden fazla bir şey istemiyorum Şehrazat.
İstiyorsun. Benim ben olmaktan çıkmamı istiyorsun. Ne yapıyorsun sen? Telefonlara mı bakıyorsun? Pranga geçir bir de boynuma istersen.
Al, Adnan Bey diye biri arıyor gecenin bu saatinde.
Adnan Bey mi?
Şehrazat Hanım, Işın'ı kaybettik.
Sevgilim? Sevgilim ne oldu?
Işın.
Hastaneye gidelim mi? Hadi. Hadi kalk. Al.
Şehrazat Hanım. Yaşatamadım. Kızımı yaşatamadım.